Çavuşlu Mahallesi Muhtarı Murat Emre Özdemir. Mahallemizde yaşanan yirmi Eylül iki bin yirmi dörtteki afet sonrasında bulunduğumuz alanda bulunduğumuz derenin taşmasının sonucunda ciddi manada maddi kayıplar ve dahi can kaybı meydana gelmiştir. Afetin seneyi devriyesi olmasına rağmen halen gözde görülür e, somut somut ilerleme kaydedilmesinden, yani kaydedilememesinden dolayı e, vatandaşımız huzursuz. Sonbahar aylarındayız. Olası bir yağmur, olası bir sel felaketiyle şu anda burun burunayız, karşı karşıyayız. Üzerinde bulunduğumuz menfezde şu anda üç kapak halinde denizle buluşan menfezimizin iki kapağı tamamen tıkalı. Üçüncü kapağından sadece sızıntı olarak e, gelen suyun buluşma durumu söz konusu. Bununla alakalı yetkililerden ivedi ve kalıcı çözümler talep ediyoruz. Çavuşlu Mahallesi dahil olmak üzere toplamda üç mahallenin vadiden denize buluştuğu alan yirmi Eylül iki bin yirmi dörtte yaşanan sel felaketinden sonra hiçbir çalışmanın, kalıcı hiçbir çalışmanın olmadığı bölgedeyiz. Toplamda üç mahallenin denizle olan bağlantısını sağlayan bu menfezin şu anda iki kapağı tamamen kullanılamaz vaziyette. Hiçbir şekilde su akıntısı söz konusu değil. Sadece bir kapağından sızıntı şeklinde denizle suyun birleşmesi söz konusu. Bununla alakalı yapılan araştırmalar, yapılan tetkikler, yapılan projeler bir yılı aşkın süredir hiçbir sonuca varamadı. Projeler sürekli değiştirildi. En son tarafımıza verilen bilgide beşinci projenin onay aşamasında olduğu söylendi. Ama hala elle tutulur somut bir sonuç gözlemlememekteyiz. Bulunduğumuz alan Çavuşlu Mahallesi, Çuharya mevkiindeki menfez. Bu alan yirmi Eylül'de yaşamış olduğumuz sel felaketinde arkamda görmüş olduğunuz alandaki köprü menfezimiz tamamen yıkılarak sellere karıştı. O tarihte geçici olarak bu şekilde bir çözüm üretildi ve en kısa zamanda bu hadisenin çözüleceği hakkında tarafımıza bilgi verildi. Hadisenin yaşanmasından bir yıldan fazla süre geçmesine rağmen bulunduğumuz ortamdaki görüntü bundan ibarettir. Gerekli yetkililere, kurum ve birim amirlerine gerekli e, dilekçelerimizi, gerekli taleplerimizi iletmemize rağmen konuyla alakalı hala somut ve gözle görülür herhangi bir e, işlem yapılmamakta. Önümüz kış, e, burada olası bir sel felaketinin tekrar yaşanmaması, tekrar bir can kaybının, mal kaybının yaşanmaması için en kısa sürede ivedi bir şekilde çözüm üretilmesini yetkililerden talep ediyoruz.
Bulunduğumuz alan Sürmene ilçemizin batı yönünden girişi, Çavuşlu Mahallesi, Özdemir Bayraktar Caddesi. Üzerinde bulunduğumuz yer kaldırım. Burasıyla alakalı gerekli birimlere, gerekli izahatları yapmamıza rağmen halen bir sonuç alamadık. Bulunan bölgede birçok vatandaşımızın ve öğrencimizin okul istikameti yönünün bu şekilde olmasından dolayı müzdarip olduğunu gördük. Ve bu şekilde gerekli birimlere gerekli talimatları vermeye çalıştık. Lakin herhangi bir sonuç elde edemedik. En kısa zamanda hadisenin çözülmesi için gerekli mevki ve makamlardan yardım talep ediyoruz. Çavuşlu Mahallesi sahilindeyiz. Çavuşlu Mahallesi sahili Doğu Karadeniz bölgesinde metrekare ve büyüklük olarak en büyük plajlara sahip olmasına rağmen hala hiçbir şekilde devlet eli değmedi. Mevcut alanda bulunan metruk binalardan dolayı defayeten gerekli bilgili e, kurumlara, e, valiliğe, kaymakamlığa, emniyete, gerekli bütün yerlere yazılar yazmamıza rağmen hala kalıcı bir sonuç elde edilememekte. Bununla alakalı Sayın Valimizin defayeten söz vermesinin ardından bir sonuç beklerken e, hiçbir şekilde sonuç elde edemedik. Bulunduğumuz alanda ciddi manada uyuşturucu, fuhuş, her türlü müfredat yaşamaktayız. Yöre halkı olarak, mahalle sakinleri olarak mevcut yaşanan durumdan insanlar, vatandaşlar ciddi manada rahatsız. Bu rahatsızlığımızı defayeten gerekli yerlere bildirmemize rağmen kalıcı ve sonuç elde edememekteyiz. Bununla alakalı gerekli yerlerden, gerekli birim ve kurumlardan vatandaş olarak, mahalle sakini olarak yardım talep ediyoruz.